Ne var, neye gidiyorsun Derya?
Böyle dolaşmak hoşunuza gitti galiba.
Hmm, çok hoşumuza gitti.
Anneye hırlanmaz. <laughs> Sen benden dalga geçeceğine şu halinize bakın asıl. <laughs> Ben şu Mert'e bakıyorum lütfen.
Senin gülmen bir yerde bitecek değil mi?
Oğlum ne yapıyorsun? Açsana kapıyı.
Mutfakta biri var.
Mutfakta biri mi var?
Dalga geçme. Necip'in kepiyle önlüğünü takmış.
Ha, Necip Usta boyutunda biri yani. Paranormal bir durum olmasın? Olabilir mi ya?
Yok yok. Daha iyi bir adam. Genç.
Anne yapma işte, Mert vardı içeride ya.
Şu merdaneyi ver.
Ya Merdane dur. Ver, ver şunu bana ver. Ben gidip bakarım ben.
Cem gitsin baksın o adam.
Yok, sen bensiz nereye bakıyorsun? Ben çok korkuyorum şu anda, hırsızlar gelmiş olabilir.
Ver şunu.
Anne dur beraber gidelim.
Ben gelemem canım.
Gitme Derya, yavaş. E, kimse yok işte anneciğim. Aklın sana oyunlar oynuyor.
Terbiyesizlik etme. Mert de yok ortada. Çocuğun başına bir şey gelmiş olmasın.
Merak etmeyin, Mert başına iş gelecek çocuk değil.
Ne manada?
Ya iyi manada kendine bakar yani.
Bir şey olursa.
Bağırmayın. Şimdi bir saniye, biliyorum sizde amigdala devreye girdi ama ben her şeyi izah edeceğim. Sakin, lütfen sakin. Tam tam teslim oldum, test.
Oh, bu da işte bir garip Lütfü'nün hikayesi. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı. Bozkır'ın bekçisiyim kendim. Şu an lokumcuyum ama nasıl yapacağımı pek bilemiyorum. Her zaman ayaklarım yere basmıştır. Ama dedim bir seferde rüyalarımın, hayallerimin peşi sıra gideyim.
Ah evladım ah. Ah sen hiç merak etme, ben sana her şeyi öğreteceğim. Gel gel. Oh. Oh oh.
Atları da ölmüş.
Ya. Sus sus.
E atları da vururlar yani sonuçta kanatlı hayvan değil bu. Hepsinin bir akıbeti oluyor.
Amcanın en sevdiği yer burasıydı. Artık sana emanet.
Ya bir adam niye mutfak sever ki acaba?
İşini seviyordu Lütfücüğüm.
Ha.
Heh, hadi, hadi başla.
Yalnız bende sadece formül var.
Ha. İyi tamam. Sen formülü söyle. Ben yapmaya başlayayım o zaman.
Aydos hele unsu şeker, canım da lokum çeker. Lokumu da kazanla kaynattım, Lütfü'yü zil takıp oynattım. Lütfü şu beşikte sallanır. Lokum pişirdikçe süner, ballanır. İkram edildikçe inir dillenir. Kulak memesine de benzer kıvam. Uyumadın mı da koca kafalı Lütfi değil de ekler de rahmetli kapacağım ya.
Ah canım. Lokum içinde yatsın. Evet. Tarif doğru.
Ha.
Şimdiye kadar yaptıklarımın hepsini iyice yazdın mı kafana?
Nereden yazacak Gül Hanım? Avare çıktı bu oğlan. Rezil edecek beni sana.
Şimdi sen bana bir kere bunu baştan göstert. Daha da bu dükkana girme Gül Hanım. Git kafana göre yaşa, hayatın son çeyreğini gez, toz, eğlen ya.
Yapma Gül Hanım, Hasan satacak. Etme eyleme Gül Hanım.
Şimdi bak, oradaki gibi bunu da bir güzel böyle pudra şekerine bula, benim çıkmam lazım.
Ya bir lafım dinlensin arkadaş.
E bu basit bir şeymiş. Ben ustalık kalfalık neyi görmedim bunda ya.
Yok ya. Bundan sonrakini tek başına yapacaksın. O zaman göreceğiz.
Alo bir duyun beni ya.
Eh, benden günah gitti. Yeter be.
Allah.